Türkiye sizce yapay gıda konusunda ne kadar e, mesafede ya da bütün dünya ülkeleri ne kadar mesafede? Gerçi Türkiye için böyle bir durumun şu an için söz konusu olmayacağı bakanlıkça açıklanmıştı. Özellikle yapay et konusunda böyle bir açıklama getirilmişti ama ileride bu durum değişir mi? Sizde neler e, düşündürtüyor, neler hissettiriyor yapay gıda?
Şimdi, canım şöyle konuşalım. Ee, Türkiye'nin yani ne kadar yakın olması e, altyapıyla alakalı bir şey. Benim eğer bunu üretecek bir e, endüstriyel boyutta laboratuvarlarım yoksa, benim bu teknolojiyi yürütecek teknik insanlarım yoksa, benim bu konuda hakim bilim insanım yoksa zaten niye konuşuyoruz ki? Ya ama dünya buna hazırlık yapıyor. Niye yapıyor? Bir, karbon ayak izini kaldırmak için. İki, e, zirai tanı, e, tarım alanlarını daha genişletmek. Üç, hayvansal refahı sağlamak. Yani hayvanı yok etmek değil hedef. İşte bir şeyler anlatıyorlar. Sosyal medya habire bir şeyler anlatıyor falan filan. Bir kere sosyal medyada hani öyle bir noktaya geldim ki soğudum. Yani bir şey değil, bir şeyler anlatan birileri var ve tehlikeliler. Çünkü bilmiyor. Bilmediği şeyi anlatıyor. Bakın, yapay et kavramı aynen şöyle. Hayvansal genetiği kodlama. Yani bir virüs üretmek gibi düşünün laboratuvar. Sizin bir laboratuvarınız olması gerekiyor. Hücrelerin ve onun genlerinin o laboratuvarda çoğaltılması gerekiyor. Sentetik ürün böyle başlar. Devasa bir iş. Sırf insanlar panik yapmasın diye bunun da oturdum kitabını yazdım. Şimdi bunu yayınlayayım. Çünkü çok önemli bir kavram. Nedir e, yapay zeka? Niye böyle bir şeye ihtiyacımız var? Yapay zeka olayı bize nasıl yansıtır? Şimdi e, yani yapay zekanın ürettiği bir şeyi ne olabilir? E, plastik değil bu et. Sentetik et plastik değil. Sentetik etin temelindeki kavram şu. İneğin, koyunun ya da herhangi bir e, canlıdan alınan genetik yapının hücresel olması. Hücrenin uygun şartlarda hazırlanmış steril ortamlardaki devasa laboratuvarlarda çoğaltılmasıyla elde ediliyor.
Hı hı.
Bu konu çok ciddi bir konu. Bu konuda halkımızın ve dünya insanının anlayabileceği bir lisanda çok e, böyle anlaşılabilir bir dilde kitabını da yazdım. Ne istiyorum? Derdim ne? Ben yapay et satılsın derdinde değilim. Ee, hayvan refahının önünü hazırlamak. Yani bu şu demek değildir, hayvanları yok edelim. İneğimiz tabii olsun, koyunumuz tabii ki olsun. Ya da ne bileyim keçilerimiz olsun veya diğer hayvanlarımız olsun. Süt elde etmemiz lazım. Öyle değil mi? Peynire ihtiyacımız var. Her şeyi, evet, bunu da belki yapay olarak yapabilirler ama doğal ürünlere de ihtiyaç.
Hı hı.
Yani, eee, bir şekilde proteinal yapıyı genetik olarak çoğaltıp bunu et formunda, eee, piyasaya arz etmek. Bu tabii ki çok pahalı bir şey. İngiltere bunu deniyor, Amerika bunu deniyor, Fransa bunu deniyor. Tabii ki bunu, eee, endüstrileşmenin çoğalması ve tek makinaların ve bu alanda çalışan uzmanların sayılarının artmasıyla piyasa ucuzlar ve tabii ki talep arttıkça ve üretim arttıkça. Buna ister istemez bu yola gidilecek. Çünkü siz, eee, hayvanları bulamadığınız ve besleyemediğiniz zaman zaten o beslenen hayvanların da, eee, doğal ete sahip olmadıklarını görmeye başladık.
Evet.
Çünkü onlar da sentetik gıdalarla besleniyor. Yani, eee, bin dokuz yüzlerin başında inek tarlanın içinde otlarken doğal mısır koçanını, kalıntısını yiyordu ve orada tezeğini bırakıyordu, dışkısını bırakıyordu, kuruyordu ve böyle bir ne vardı?
Hı.
Çok ciddi bir döngü vardı doğada. Doğa kendi kendini, eee, besliyordu. Şimdi öyle bir şey yok. Eee, yemler suni, eee, gübreler suni. E, nereye gidiyoruz? Yani dolayısıyla hayvanın kaliteli genetiğini alıp laboratuvarda üretilmiş olan sentetik et dediğimiz kavram senin benim sokaktan almaya çalıştığımız üründen çok daha kaliteli olacak. Ama zamana ihtiyacımız
Bunun denetlenmesi de mümkün olacaktır o zaman, değil mi ileride yani?
var. Tabii canım. Şimdi, eee, Tuğba'cığım mesela okuyorum, okuyorum diyorum.
Belli teknolojiler.
Şimdi oku-, öyle bir nokta var ki, öyle bir nokta var ki yapay zeka. Sistem kendi kendini denetliyor ve kilitliyor. İçine dışarıdan hiçbir şey ekleme şansınız yok. Bütün her şey programlamayla. Dolayısıyla
O zaman bir tehlike de oluyor hocam ama. Yani bu bir risk değil mi?
E, olur. Şimdi bu, ama burada ne yapacaksınız? Ee, Food and Drug Administration diye bir sistem var. Türk Standartları Enstitüsü var. Fransa'da kendi enstitüleri var.
Evet.
Her ülkenin kendi gıda kontrol sistemleri var ve bakanlıkları var. Ne iş yapacaklar? Tabii ki çıkan ürünü kontrol edecekler efendim. Bu sefer öyle laboratuvarlar kuracaksın.
Evet.
Bakalım genetik olarak doğru mu yapılmış? Yani bu moleküler insan gıdası için uygun mudur? Bunu çalışacaklar. Yani her şeyde tabii ki tehlike var. Her şeyde risk var. Çünkü tehlike her zaman var. Tehlikeyi oluşturan insanoğluysa mutlaka riski olur. Tehlikeyi oluşturan eğer kurguladığımız makine sistemi ise gene risk oluşturur. Dönüyor dolaşıyor bu se-, bu sefer iş sağlığı güvenliği uzmanlarına dönüyor. Yani, e, çok zor değil. Sadece kontrollü bir dünya sistemine gitmek zorunda olduğumuzu biliyoruz. Yıllar evvel konuştuğumuz bir konu geldi kapıya dayandı. iki bin beşte dünya nüfusu, üretilen gıdalar, tüketim ve kirlilik eşitlendiği noktaya gelecek. iki bin onda, eee, atıklar çoğalacak. iki bin yirmide gıdai ürün elde etme zorlaşacak ve suya erişim zorlaşacak dedik. E, görünüyor yani.
Evet, kesinlikle.
Köy istemez. Bağırıyor her şey.